Gönderilen kamera yayın davetini kabul ederek yayınımıza katılacaksınız. O yüzden yayına katılmak istiyorum yazmanız gerekiyor. F F Tekköz canlı yayın kabul ederseniz yayına katılacaksınız inşallah. Merhabalar, hayırlı geceler.
İyi geceler hocam.
Ortamda hiç ses olmaması gerekiyor.
Bir saniye hocam. Hemen kapatıyorum. Evet hocam.
Daha önce yayınlarımızı izlemiş miydiniz hiç?
Daha önceden izlemiştim. Üzerimde herhangi bir şey yok.
Evet. Tamam. Gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihinizi söylüyorsunuz.
on yedi sıfır yedi bin dokuz yüz seksen üç.
on yedi sıfır yedi bin dokuz yüz seksen üç. Anne ismi?
Gümüş.
Gümüş Kızı. Kendi isminiz Gümüş Kızı.
Ferda.
Gümüş Kızı Ferda Hanım. Aslen nerelisiniz? Şu anda nerede yaşıyorsunuz?
Konya, Aslen Konyalıyım. Zonguldak doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum.
Konya, İstanbul. Ferda Hanım, üzerinizde altı taneden fazla büyü var. Mide problemlerine yatkın görülüyorsunuz. Enerji renginiz beyaz. Doğrusunu Allah bilir. Ama bu büyülerden birisinin ayrılma büyüsü olduğu görülüyor. Hiç söz atma, nişan atma gibi bir şey gördünüz mü? Şey yaşadınız mı?
Hocam, evet hocam.
Evet.
Boşandım. Ee, aynı, aynı şekilde başka bir hoca da aynısını söylemişti.
Boşandınız.
Sen bu nedenden dolayı boşandın demişti.
Maalesef ayrılma büyüsü görülüyor üzerinizde. Sinir sisteminiz haliyle bu kadar büyü olunca bozuk.
Evet hocam. Çok sinirliyim.
Günlük çekmeniz gereken Esma Ya Latif.
Tamam hocam.
yedi yüz on üç tane.
yedi yüz on üç tane. Hı hı.
Evet. Mahlasınız Ayşe. Ayşe ismini kendi üzerinize kodlayacaksınız.
Tamam hocam.
Evet, üzerinizdeki büyü durumu için bir öneri seans almak isterseniz bizimle irtibata geçeceksiniz. Tabii ki onlar ücretli. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
Dinliyorum.
İsmimin Esma Hüsna'sını öğrenme şansım var mı acaba?
Söyledim ya.
Neydi?
Neydi?
Ayşe.
Ya Latif çekeceksiniz dedim yedi yüz on üç defa.
Tamam hocam. Özür dilerim.
Hayırlı geceler. Siyah inci otuz yedi.